Merhaba arkadaşlar, Hollow Knight'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu gömütlük bölgeye gittiydik. Yani rüyalar alemine girmemizi sağlayan iğneyi falan aldıydık. Karanlık yerden bir geçtiydik bir tur fenerimizle. Şurada hatırlıyorsunuz ki arkadaşlar, unutulmuş kavşağın şu an kafa işaretinin olduğu yerin bir üstünde yaratık vardı. Oradan elli gold kasarak, elli geo kasarak sürekli dört bin para yapıp yukarıdaki böcekten alabileceğim her şeyi almıştım. Aynı işlemi tekrar tekrar yaparak bir bin sekiz yüz daha, bin yedi yüz seksen altı daha kastım arkadaşlar. Çünkü diğer bölümde şey yapmıştık. Sümüklü böcek vardı ya aşağıda bir tane. Şurada arkadaşlar sağ alt köşedeki sümüklü böcek. Şuradaki. Bunda da tılsımlar var. Birkaç tane alabileceğimiz. O tılsımları satın almak için şurada yine tekrardan gidip kırk beş geo kazana kazana kastım bu parayı. Şimdi gideceğiz buradan gerekli olan tılsımları alacağız. Tılsımları aldıktan sonra gideceğimiz yol şurası. Buradan mantar biyomuna ineceğiz. Geçen bölümde bir tane tapınakla karşılaşmıştık. Şurada bir yerde, evet, şurada heykellerle karşılaşmıştık. Buradaki heykeller bize üç koruyucunun yerlerinin ipucu olarak vermişti. Onları haritada işaretledi. Bakın biri burada, bu karanlık bölgede. Bir tanesi şurada aşağıda. Bir tanesi de alt köşede örümcek biyomunda. Üç kafanın da yeri şu anda işaretlenmiş oldu arkadaşlar. İlk gideceğimiz yerde mantar biyomundan, mantar biyomundan geçip peygamber develerinin olduğu bölgelere vesaire gideceğiz. Aşağılara açacağız. Yani gideceğimiz yol tam olarak şurada arkadaşlar. Şuradan aşağıya ineceğiz. Ama önce gidelim tılsımlarımızı alalım. Şimdi can suyu tılsımı. Can suyu. Hiç su can, can suyu denilen mavi sıvıdan içmiş miydin? Bu şey yapıyor arkadaşlar, bu tılsım. Fazladan can ekliyor. Bize can suyu canı ekliyor hatırladığım kadarıyla. Ondan olması lazım. Bunu alıyoruz. Çentik açıldı. Bakın burada çentikler de satıyor. Bu çentikler de tılsımları takmak için kullandığımız yuvalar. Ama şartları var. Hepsini gelip parasını vererek alamıyoruz. Mesela diyor ki bu beş tane tılsıma sahipseniz ilk çentiği alabiliyorsunuz. Az önce dört tane tılsımım vardı. Bir tane satın aldım. beş oldu. Bir çentik satın alabilirim. Şu anda çentiği satın aldım. on tılsıma sahip olduğumda bu çentiği de alabileceğim. İğnemizin mesafesini arttırıyor. Biraz daha uzaktan vurabiliyoruz bununla. Alalım. Büyü güçlendiren bir tılsımmış bu da. Bunu da aldığım zaman dokuz tılsımım olacak. Bir tılsım daha elde edersem on tılsım olacak ve bir çentik daha alabileceğiz. sekiz yüz istiyor. Buna paramız yok. Şurada yaratıkları öldürüp öldürüp parasını kasalım hemen. Abi on iki Geo'ya ihtiyacım var ya son tılsımı almak için. iki Geo'da basit bir yaratık öldürsem ne olur? Tılsımları fullemiş olduk. dokuz tane tılsımımız var şu anda. Bir çentik de fazladanımız var.
Şimdi arkadaşlar şu mantar biyomuna doğru gidebiliriz. Buradan yukarı çıkmamız gerekiyor. Buradan dümdüz gideceğiz. Tamam, gideceğimiz yer şurası. Buradan geçelim. Doğru yerdeyiz. Evet, doğru yerdeyiz. Tamam. Buradan aşağıya bakın. Zaten bir toplu yerleşim yeri tabelası var. Tabela gösteriyor. Aşağıda diyor. Yerleşim yeri var diyor. Evet, girdik mantar biyomuna abi. Aa. Lan gidemiyormuşuz ya. Yeteneğimiz yok henüz. Burayı kırmamız lazım. Tamam. Yolumuz buradan değilmiş beyler. Ben burası diye düşündüm ama burası değil. Zemini kıracağımız şey yok. Bakayım şuradan aşağı gidebilir miyiz? Heh, tamam buradan. Tamam, doğru yerdeyiz. Mantarlık ıssız. Evet abi. Mantar biyomuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bunlar tehlikeli bir şey değildi galiba ya. Bunlar neydi lan? Bunlar patlayabiliyordu değil mi? Oy, siz tehlikeliymişsiniz. Şu ne yapıyordu?
Güzel. Mantar biyomunu pek hatırlamıyorum. Hatırlayacağız. Haritacıyı da bulursak çok güzel olur. Biraz şuralardan para toplayalım. Şimdi mantar biyomunda bakın sular asit böyle. Asitin içine giremiyoruz şu anda. Ama belli bir tılsım mıydı, özellik mi ne? Onu aldığımız zaman bu asitin içinde de yüzebileceğiz arkadaşlar. Girebileceğiz yani. Sıkıntı olmayacak. Şu anda giremiyoruz. İleride buralara da girebileceğiz. O tarafta da şurada da giriş var. Ay anasını. Çok düştüm. Lan. Aga be. Böcekler ölmüş. Şuradan bir giriş var. Termit. Evet efendim. Beni görmezden gelmeye kalkma sakın. Kokunu alabiliyorum. Termitler kör biliyorsunuz arkadaşlar. Gio topluyor musun bakayım? Bana Gio verirsen güzel şeyler görebilirsin. Güzel bir şey görmek için öde diyor. Aga be, Gio'muz yok. Seni gidi fakir seni. Demek yeterince Gio yok. Git şimdi daha fazla Gio ile. <laughs> Kovdu. Tamam lan geleceğim oğlum. Çürük yumurtaları bu alıyordu galiba. Çürük yumurtaları buna mı veriyorduk? Ne yapıyorduk? Öyle bir şeydi. Tamam, bunun yerini unutmayalım. Bak mesela asitin içine girdiğimiz zaman buradan gireceğiz, oradan çıkacağız falan. Şu an giremiyoruz ama buradan gitmemiz gerekiyor. Evet, yerleşim yeri sağ tarafta. O zaman tersine gidelim. <laughs> Merhaba efendim. Oh yeah, boss. Oğlum öleceğiz ya. Neyse bunu öldürdüm bir şekilde. Ne oldu, yetmedi mi?
Yat oğlum aşağı. Nedir bu? Tılsım çentiği aldım. Güzel. İki tane çentiğimiz oldu. Bu arada çentik aldık ya. Yeni şey takabiliriz. İki tane çentiğimiz var fazladan şu anda. Yeni bir tılsım daha takabiliriz. İki çentik kaplayan. Bak şey iğneyi şunu takabiliriz. İkili uzun iğne veriyor. Hmm, dinlenirken yapabiliyorduk değil mi bunu? Hay arkadaş. Tamam, bir dinlenme yeri bulursak. Şimdi burayı açtık. Bu yolu açtık ama arkadaşlar sağdaki yerleşim yerine mi gitsek önce ya? Bilemedim ki. Yerleşim yerine gideceğim. Böyle hareketler yapma. Aslında seksen altı coin'i de kastık. Termite bir geri gidebiliriz de. Neyse bir dahakine gideriz. Yolumuzdan olmayalım. Oy sen oğlum kaç kere patlıyor lan o? Hatırlıyorum bunlar çok bela bir şeydi ya. Hiç sevmiyordum bunları. Attığı şeylere vurabiliyor muyduk? Evet vurabiliyoruz ama patlıyor. Anasının ki temas ettiğin an patlıyor bu arada. Çok büyük sıkıntı. Yapma, burası boss odasına benziyor. Eğer boss odasıysa bu canla kesemem. Evet abi. Net. Merhaba. Korkuttun beni lanet olası. Boss zannettim seni.
Lien Frieden Laya.
Haha, ufak bir yaratıkçık ufak adımlarla ilerliyor. Sende maceracı duruşu var. Ortak yönümüz de çoktur diyor. Ha, tehlikeli yerleri arıyorsun değil mi? Doğru iz üzerindesin. Uzun bir yaratık beni derinlerdeki bir kabileyle ilgili uyarmıştı. Savaşçı olduklarını söyledi. Ben de adam gibi dövüş arıyorum tabii. Peygamber develerinden bahsediyor. Bu karakterin adı Claude. Kendisi bir gezgin böcek ve Hallownest'te, yani burada bu bölgede cesaretini kanıtlamak için kendi başına bir savaş arayışı, arayışı içinde. O yüzden uzun adamları arıyor. Yani o yüzden peygamber develerini arıyor kendisi. Savaş, kendi cesaretini kanıtlamak uğruna kendine güçlü savaşçılar arayan bir gezgin böcek arkadaşlar bu. Büyük bir Ağustos böceği savaşçısı aslında. Ve doğasında da, bu böceğin doğasında da korkaklık var. Biraz korkaklık olduğu için cesaretli bir şekilde savaşçıların karşısına çıksa da korkaklık onu ele geçirdiğinde kaçabiliyor veya uykuya dalabiliyor. Gidiyor uyuyabiliyor falan. Bir noktadan kaçabiliyor. Hani kendi burada ben cesaret için dövüşmek istiyorum dese de içinde korkaklık bulunan bir böcek.
Biz yolumuza devam edelim. Şimdi şuraya... Allah, aşağıya düştüm lan ben. Ha, bunlar zıplatıyordu. He. He, böyle vurarak zıplıyorduk, tamam. Çözmem biraz zaman aldı. Nasıl zıplıyorduk hatırlayamadım bir anda. Hop, kısa yol. Tamam, fıstık gibi. Kısa yolu da açmış olduk. Oraya düşmeseydim iyiydi. Eyvah. Tek canım var. Oo, sen böyle mi patlıyordun? Senden biraz enerji alayım ben. Sonra şurada çift can yapayım ki ölmeyeyim. Tık. Güzel. Allah, bir daha patlıyor. Oğlum. Ananı satayım. Hornet miydi o? Hornet'i gördüm. Ver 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 ver, enerji ver. Evet, Hornet'ti o ve burası şeyin girişi galiba. Peygamber develerinin yaşadığı alana giriyoruz zannedersem. Hey Hornet! Acı yolu burada bitiyor. Kutsal yuvanın kalbi önünüzde yatmakta. Muazzamlığına vakıf olmak için ilerleyin. Aa, ben buradan gidemiyorum ki oğlum. İlerleyin diyor. İlerlersem ölür müyüm? <laughs> Görünmez bir yol çıkmaz mı diye düşündüm. <laughs> Oğlum çıkamıyorum ki oraya da. Yeteneklerim yok ya. Tüh, gidemeyeceğiz bu taraftan. Hornet bu tarafa gitti ama. Tamam. Peki. Öyle olsun. Merhaba. Of ciyolar. Yapma. Senden nefret ediyorum.
Oh, girelim bakalım buradan. Ne varmış burada? Orada bir kol var. Bu kol nereye açacak? Bu kol bir yere açacak. Yan kapıyı mı açıyor? Bakalım. Ya buradan bir yerden peygamber develerin olduğu yere, Yusufçukların olduğu yere bağlanan bir yer var. Büyük ihtimalle evet, ara kapıyı açtı. Ama buradan gitmeden önce şeyden gitmek istiyorum. Şu yukarıya bir gitmek istiyorum. Bunlara hiç bulaşmayacağım. Oo. Güzel. Ne haber lan? Hadi git babana. Babacığına git. Güzel. <laughs> Buraya düşüyormuşum zaten. Çok geniş bir alana patlıyor böcek ha. Ulan ölüsü de patlıyordu, unuttum ya. Bir can alacağız dedik, bir can daha kaybettik. Haritacının sesi miydi o? Aha. Haritacının izleri. Lan harita ver bana. Acil. Ah be benim kısacık dostum, ne kadar da mükemmel bir zamanlama var. Daha yeni bu tehlikeli mağaraların haritasını çıkarttım. Karasal tipler evlerini bu bölgeye inşa etmiş. Şansın olursa onlara bulaşma derim. Alt taraflarda yaşayan garip, ufağımsı yaratıklar beni biraz ürküttü. Akıllı varlıklar gibi duruyorlardı. Gençken onların mağaralarına gidecek cesarete sahiptim. Ancak korkarım olgunlaşmış vücudum şiddete başvuracakları zaman ellerinden kaçmamı sağlayacak performansı göstermeyecek. Tabii ki de bölgenin haritasını isteriz abi. Oh be. Oh be. Ara boşluklar falan filan var. Güzel.
Şuradan bir yukarı gidelim bakalım. Evet, yukarıdan aşağıya atlanıyor. Oradan buraya iniş var. Ha. He. Oraya nasıl gidiyoruz lan? Şuraya nasıl gidebilirim? Orada tılsım da gördüm ben çünkü. Ay anasını. Hey, duvardan zıplayarak falan gidebiliyorsun oraya. Olmadı. Çift zıplama yeteneğine ihtiyacımız var. Yani duvardan sekerek zıplama yeteneğine ihtiyacım var. Hay anasını. Abi. Dalga mı geçiyorsun? Nasıl çıkacağım oraya? Aa! Hayır. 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 Bu ne? Al hemen. Kutsal yuva mührü. Aldım mührü. Hop. Çık buradan, çık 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 çık. Of. Hızlıca aldım ve kaçtım. Kesin burada dinlenme yeri var. Kraliçe durağı. Wow, aç burayı. Allah, nereye düştüm oğlum? Anasını.
Ah! Beryl.
Goa nudo Elamak.
Bu bir şey mi? Bu sisli yokuşun ardından böylesine büyük bir geyik durağı keşfetmeyi beklemiyordum. Kutsal ve böcekleri yabanın ta içlerinde bile böyle büyük yapılar yapmış. Çok etkileyici olmalılar. Anlaşılan tehlikeli canlılar henüz buraya yuvalanmamış. Burası tam kestirmelik yer. Oğlum sis vadisine giriyorum buradan. Yeni yer burası. Dur. Şey nerede? Durağın devamı nerede? Ben buradan geldim. Karşı taraf sis vadisi. Burada. Durak.
Hmm?
Ne yapıyorsun lan?
Zupa ella me.
Willow. Ha, yemek aramaya mı çıktın? Şansımı üzerimizdeki küçük mantarcıyı fark ettim. Bir tek bu durakta yetişiyor. Tadı da enfes. Bu oyunda arkadaşlar bir zürafa kurdu olarak geçiyor.
Zupa.
Diğer arasında inşa edilmiş. Bu sisli bölge bir taraftayken diğer tarafta ise soğanımsılar yetişiyor. İkisi diğer, diyarda da canlıların özellikle hoş karşılandığı yerlere benzemiyor. O yüzden yemeğin bitene dek burada kalacağım.
Ya ya.
Ne zaman istersen uğrayabilirsin. Buranın sessizliğini sevsem de ufak bir arkadaşım yanında olması sağlık açısından da iyi olacak. Bu bir zürafa kurdu arkadaşlar. Burada bir mantar çeşidi bulmuş. Sadece burada yetişen. O mantarı yiyerek besleniyor.
Hmm?
Ve o mantar bitene kadar da buradan ayrılmak istemiyor kendisi. Üst tarafta gizli bir bölme var. Şuradan çift zıplamayla gidebiliyoruz oraya.
Ya ya.
Ama şu anda yeteneğimiz yetmediği için oraya çıkamıyoruz maalesef. Ve bu bizi de yemeyi düşünüyor bu arada.
Hmm?
Bazı böcekleri de yemiş. Ama böyle ya hayatta kalmaya çalışan bir zürafa kurdu arkadaşlar. Önemli N P C'lerden değil yani. Dinlenme noktası. Haritamız güncellendi. Bakıyorum haritaya. Of, mis gibi oldu. Sis Vadisi açıldı. Evet. Burada yine bir geçiş yeri var. O yukarıdaki parıltıya ama yine çift zıplama gerekiyor. Biz bu Sis Vadisi'ne gireceğiz anlaşılan. O zaman gidelim arkadaşlar Sis Vadisi'ne. Ama tabii ki bunu bu bölümde değil, diğer bölümde yapacağız. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde aynen buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz Sis Vadisi'ne doğru. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.